Her şey. Tabii tabii olmadı.
Mutluyuz üç puan aldığımız için. Önemli bir maç bizim için. Önümüzdeki maçlarda galibiyet alarak böyle devam etmek istiyoruz yolumuza. Bizim için önemli bir maç. Taraftarımızla beraber oraya gidip güzel bir galibiyetle dönmek istiyoruz. Elimizden ne geliyorsa sahada göstermemiz lazım. İyi bir performans sergilememiz lazım. Moraller yerinde ve iyi hazırlanıyoruz Trabzon maçına. Duygusal bir andı. Hafta içi Orhan abinin oğlunun cenazesindeydik hep beraber. Onu bu acı günde yalnız bırakmadık ve biz bir kocaman bir aileyiz burada ve golden sonra da böyle bir şey yapmak istedik. Yani takım olarak inşallah önümüzdeki maçları alarak ve takım olarak da herkes, yani birinci ayda çok maçımız var. Her topçuya ihtiyacımız var. Bunu biliyoruz ve herkes kendini fit tutması lazım ve süre bulduğu sürece kendini göstermesi lazım. Bizim yani burada olan topçunun hepsinin sözleşmesi var ve bizim çok etkiledi diyemem. Biz burada bir aileyiz, hepimiz Samsunspor'un başarısı için buradayız ve elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.